Ya her dakika böyle heyecan ne oluyor bana bilmiyorum yani. Gerçekten bunlar çok klişe gibi gelse de size bu konuşmalar gerçekten öyle değil. Sabahtan akşama kadar kendime dönüşmeyi bekliyorum. Şimdi normal insan gibiyim her zaman evde köfte de yapıyorum. Hani kızımızın ne mimarlar ne mühendisler istedi varmadı da. Onun gibi konuşacağım birazcık ama gerçekten normal insan gibi yaşamayı çok seviyorum. Bütün starlık bu sahnede. Sonrası sökmez. Hiç beni öyle zannetmeyin sakın. Ayrıştırmadığınız zaman şöhretle normal insan olmayı gerçekten çok şizofrenik bir olay ve başa çıkamazsınız zaten. Yani onu da tabii insan zamanla öğreniyor. Ama zaman falan filan derken bütün bunlara rağmen işte benim yanımdakiler biliyorlar. Gerçekten akşama kadar ne kadar zor bir hayat ama bir o kadar değer, o kadar özel, o kadar güzel, sizlerle o kadar güzel ki anlatamam. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz efendim.